Merhaba arkadaşlar. Bu videoda birkaç tane basit hız problemi çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Hızı sabit ve 25 metre bölü saniye olan bir otomobil 360 kilometrelik yolu ne kadar zamanda alır diye bir soru var. Şimdi arkadaşlar, bir problemde hız sabit deniyorsa ivme sıfırdır. Bu durumda problemimizi basit hız formülüyle çözeceğiz demektir. Ancak dikkatli olmamız lazım. Eğer bir soruda hız 25 metre bölü saniye veriliyorsa diğerlerinde bu birimle uyumlu şekilde yazmamız lazım. Bu durumda zamanı saniye, yolu da metre olarak yazmamız daha uygun olacaktır. Bu durumda x yolumuz arkadaşlar 360 kilometre. Onu hemen kolayca metreye çevirebiliriz. 360.000 olur. Verilen hızımız arkadaşlar 25 metre bölü saniye ve istenen t. Bu durumda birimlerimiz birbiriyle uyumlu. Buradan arkadaşlar t zamanımız saniye olarak çıkacaktır. Çözersek t eşittir 360.000 bölü 25 dediğimiz zaman t eşittir 14.400 saniye olarak çıkacaktır. Çok anlaşılır olmayabilir arkadaşlar 14.400 saniye yazmak. Bunu 3600'e bölersek böyle 3600 saate çevirmiş oluruz. T eşittir 4 saat buluruz sorunun cevabını. Diğer bir soru arkadaşlar. Hızı sabit ve 90 km bölü saat olan bir otomobilin 3 saniyede aldığı yolu hesaplayınız deniyor. Yine bakıyoruz hız sabit. Bu durumda ivme 0 olacağı için biz düzgün doğrusal hareket formülü olan x eşittir v çarpı t formülünü kullanacağız. Genelde ne yapıyorduk arkadaşlar? X yerine burada metre, temel hız formülü olan metre bölü saniye, zamanda saniye olarak koyuyorduk. Şimdi bize verilen zaman aralığı saniye ama verilen hız kilometre bölü saat cinsinden. Dolayısıyla biz mecburen hızımızı metre bölü saniyeye çevirmek zorundayız. 90 kilometre bölü saat yazalım. Bununla ilgili videomuz vardır arkadaşlar, izleyenler bilirler. Bir hatırlatalım şöyle. Saatin karşısına saat yazıyoruz. Altına saniye. Saatler sadeleşecek şekilde. Kaç saat kaç saniye bunu da yazmamız lazım. 1 saat 3600 saniye.
Bir kesir daha. Kilometrenin karşısına kilometre, onun da karşısına metre koyuyoruz. 1 kilometrenin karşısına 1000 metre koyuyoruz. Kalemimizi değiştirelim. Burada arkadaşlar kilometreler sadeleşecektir. Saatler de gidecektir. Bize kalacaktır. Yukarıda metre, aşağıda saniye. Hemen eşittirimizi koyalım arkadaşlar. 90 çarpı 1'i koymayalım. 90 çarpı 1000 bölü 3600. Bu da eşittir. 25 birimiz metre bölü saniye kalmıştı. Metre bölü saniye olarak bulunur. Hemen formülümüze dönelim. Alacağımız yolu hesapladığımıza göre x diyoruz. Hızımız 25. Zaman aralığı ise 3 saniye. Bu durumda 75 metre bulunur sorumuzun cevabı. Bir tane de ilginç bir soru çözelim. Işık hızıyla seyahat mümkün olsaydı Ay'a gitmek ne kadar sürerdi diye bir soru. Şimdi x eşittir arkadaşlar. Dünya ile Ay arasındaki mesafeyi 400.000 kilometre olarak alalım. Yaklaşık o kadar zaten. V hızımız ise ışık hızı 300.000 kilometre bölü saniye. Temel hız formülümüzü yazarsak x eşittir v çarpı t. X'imiz arkadaşlar, yalnız hemen yazmadan önce şunu hatırlatalım. Birimlere her zaman dikkat ediyoruz ne olursa olsun. Burada kilometre koyacağız. Hızımız kilometre bölü saniye. Bu durumda da zamanımız saniye olarak çıkacaktır. Verilenleri yerine koyalım. 400.000 eşittir 300.000 çarpı t. Şöyle çarpı yazalım. Evet. Buradan sıfırlar sadeleşecektir. 4 bölü 3 o da eşittir. 1.33 saniye çıkacaktır sorumuzun cevabı. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalınız. Sevgiler, saygılar.